Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Yeni yılın ilk videosu diyelim iki bin yirmi dört yılı için. Sevgili arkadaşlar, yeni yılın sizlere sağlık, huzur, mutluluk, bol kazançlar getireceği bir iki bin yirmi dört olması temennisiyle yayına başlamak istedim. Bugün Bakırköy'de Bayram abiden kartlarımızı aldık. Her yönde ödül yağmuru, mega, elmas yedi ve süper altın kartlarını kazıyacağız. Yayına geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Kartları ayıralım. otuzluk kartlarımızla üç adet aldığımız kartla isterseniz başlayalım. Biraz da ekranımızı büyüttük. Bonus oyunları boş arkadaşlar. Ödüller kısmına bakalım. İlk sıra beş yüz, bin beş yüz, iki milyon. İkinci sıra yirmi bin, bin beş yüz, üç yüz. Son sıra yirmi bin, iki milyon ve beş yüz. İlk kartımız boş arkadaşlar. Geçtik diğer bir karta. Bonus oyunları. Evet, bonus oyunlarında ödül var. yüz yirmi T L ödülle başladık ikinci kartta. İlk sıramıza bakalım. bin beş yüz, beş yüz, üç yüz. İkinci sıra yirmi bin, üç yüz, beş bin. Son sıra iki milyon, beş bin ve bin beş yüz. Bonus ödülünde yüz yirmi T L'miz var. Son kartımız süper altında. Bakalım bu kartımızda bir ödül var mı? Bonuslar boş. İlk sıra beş bin, üç yüz, bin beş yüz. İkinci sıra beş yüz altmış, beş bin. Son sıra bin beş yüz, beş yüz ve yüz yirmi. Bu kartımızda ödül yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sevgili dostlar. üç adet aldık. Bir tanesi yüz yirmi T L verdi. Artı otuz. Geldik Elmas yedi kartına. Bonuslarını açalım. Bonus oyunları boş. İlk sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sırada da ödül yok. Elmas yedinin zaten standart bir mantığı var. bir verir, üç alır mantığıyla ilk kartımız boş arkadaşlar. Kartta da mecbur kart olmadığı için tercih ettik.
İkinci kartımızdayız. Sırasıyla açıyoruz. Ödül olduğu zaman sırasıyla söyleyeceğiz. Şu ana kadar beşinci sıramız boş. altıncı sıra ve son sıramızda da ödül yoktu. Bonuslara bakalım. Bonus oyunları da boş. Geçtik bir diğer karta. <clears throat> İlk sırada ödül yok. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra. Dördüncü sıra. Beşinci sıramızda ödülümüz var. Ve diğer sıralarda bir şey yok. elli T L ödül var. Bonusları da kazıyalım. Üçüncü kartta elli T L ödülümüz var. Hemen diğer bir karta geçtik. Bu sefer bonusları açalım. Bonus oyunları boş. İlk sıramız boş. İkinci sıramız. Üçüncü sıramız. Dördüncü sırada da ödül yok. Beşinci sıra. Altıncı sıra. Ve yedinci sıra ödüller yok sevgili arkadaşlar. Bir diğer karta ve gecenin Elmas yedide son kartına geçtik. Bonus oyunlarımız boş. İlk sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıramız boş. Altıncı sıra, ah o da boş. Yedinci sıra ve son sıra maalesef o da boş. Elmas yedi kartımızda. Her yönde kartıyla devam edelim. Yan yana kazıyoruz. Bu sefer böyle denedik. Bir de şöyle hepsini bir açalım. Yan yana kaybettik. Yukarıdan aşağı kaybettik. Çaprazda da kaybettik her yönde kartında. Bir diğer kartımızı de böyle deneyelim. Hepsini açalım. Evet. Yan yana kaybettik. Burada da yukarıdan aşağıya burada var. Çaprazı kaybettik. Bakalım ödüllerimize elli T L ve elli T L bu kartımız yüz T L ödül verdi sevgili dostlar. Geçtik üç adet aldığımız son karta.
Evet arkadaşlar, çaprazda ödülümüz yok. Yan yanalara bakıyoruz, ödülümüz yok. Yukarıdan aşağıya da ödül maalesef yok sevgili dostlar. Mega ile devam edelim. Mega altıncı seri olması lazım. Evet, altıncı seri megalar. Şu anda piyasada iki, yedi, altı, on sekiz, yirmi dört ve bir. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, on dört, on yedi, otuz, yirmi iki, yirmi bir, üç, bizde bir, iki, bir ve iki var. yirmi dokuz, sekiz, yirmi üç, dokuz, on dokuz, on üç. Son sıra dört, on altı, on, on iki ve on bir. Bonuslara geçelim. Pasta, tatil, uçak ve elmas. Bu kartımızda ödül maalesef yok. Geçtik diğer bir kartımıza. on dört, üç, sekiz, on iki, yirmi dört ve on altıyı arayacağız. dört, beş, üç, üç var. yüz T L'miz var. dokuz, on iki, on iki de var. yüz de burada iki yüz. on bir, yedi, otuz, yirmi üç, yirmi beş, iki, yirmi altı, altı, on yedi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dokuz, on, on beş ve on dokuz. Bu kartımızda üç ve on iki ile yüz, yüz, iki yüz T L'miz var. Bonuslara da bakalım. Evet, bonus oyunlarımız da boş. Son kartımız Mega'da on altı, on bir, on iki, bir, yirmi üç ve dört. <coughs> Bakalım arkadaşlar. yirmi iki, üç, sekiz, on sekiz, on yedi, yirmi yedi, yirmi beş, beş, on beş, yirmi bir, on üç, yirmi altı, yirmi dokuz, yirmi dokuz yan yana oldu. altı, iki, dokuz, yirmi sekiz, on dört ve beş. Bonuslara bakalım. Bonus oyunları da boştu arkadaşlar. Bugünün son kartı ödül yağmuru kartı. on, yirmi sekiz, otuz sekiz, on sekiz, kırk iki ve yirmi. dört, on bir, yirmi iki, kırk beş, otuz, kırk altı, yirmi dokuz, yirmi yedi, kırk, otuz iki, üç, kırk bir. Hep birer rakam. Standart. yedi, on dört, iki, bir, otuz altı, yirmi altı, on üç, otuz dört, sekiz, otuz bir, on dokuz ve kırk dört. Sayılardan bir şey bulamadık. Bonuslara bakalım. Ev, taç, yat ve pasta kartımız boştu. Peki arkadaşlar, bu kartımızda iki yüz T L, bu kartımızda yüz T L, üç yüz elli T L, bu kartımızda üç yüz elli, yüz yirmi T L bu kartımızda dört yüz yetmiş T L bir ödül kazandık sevgili arkadaşlar. Yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle. iki bin yirmi dördün tüm sevdikleriniz, başta siz ve sevdikleriniz olmak üzere güzel bir yıl olsun dileklerimle. Sevgiler, saygılar.